Herkese merhaba arkadaşlar. Güvercin AŞKTIR kanalından. Bugün sizlere dönek döndürmeye çalışacağım. Becerebilirsem, ekran bozulmazsa dönekleri döndürmeye çalışacağım. Bakalım becerebileceğiz mi? Şöyle yükseltsinler biraz. Fazla yükseltmeyeceğim zaten. Yükselsinler biraz. Oradan alacağım. Aslında buradan da olur ama biraz daha yükselsinler. Şöyle bir odaklamasına bakalım. Tamam, şimdi geldiklerinde döndüreceğim arkadaşlar. Şimdi nereden çıkacaklar? Heh, tepemdeler. Evet. İnşallah yakalamıştır. Dişi de daha yeni patlıyor. Kaçak da geldi bir tane. Bir tane kaçak geldi. Valla videoda yakaladım arkadaşlar herhalde diye düşünüyorum. Güzel de yakaladım. Aslında şimdi durdurup bir dişi dişi uçurmam lazım sizlere. Şu erkeğini uçurduk şimdi. Şimdi dişiyi uçuracağım. Şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi dişiyi uçuracağım sizlere, dişisini. Biraz yükselsinler. Dişi fazla yükseltmeyeceğim zaten. Götünde yumurtası var arkadaşlar. Yükselmiyor ki. Ya yumurtlayacak hayvan ama. Nereye gidiyorsun lan? Kaçırmayalım da kuşu uç döndüreceğiz diye. Geliyorlar. Oradan döner yani. Tamam, dönme yerine geldi. Tepeme gelsinler.
İnşallah bunu yakalayamadık. Oradan da döner. Evet. Hop yere düştü. Erkek de o yere indiler la kuşlar. He, şurada konmuşlar, tamam. Evet, inşallah güzel bir video yakaladık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuraya kondular. Dişi yumurtlayacak ya. Gel. Dişi yumurtlayacak. Ondan şey yapamadım. Fazla yükseltmedim. Ama bu sefer yakaladım diye düşünüyorum. Vallahi. Kırmızımız geldi. Kırmızımız da daha yeni sökülüyor. Şimdi şu uçan iki tanesi onların yavrusu arkadaşlar. İki tane kaçırdım. İki tane öldürdüm. Sonra bir tane daha kaçırdım. Ha, hepsi annesinin babasının yanına gidiyorlar. Aynen. Ha. O yanlarına giden kırmızının yavrusu. Atom o. Gel gel gel. Hani şimdi geve arkadaşlar o kadar sarfıyor, performans yapıyor ya dönerken. İşte böyle burada bu çıkacak. Burada bir tane yavrumuz var. Burada iki tane kırmızının yavrusu var arkadaşlar. Sonra şurada iki tane kırmızı baskamız var. Şurada var iki tane kırmızı baskamız. Şöyle gözünde biraz sıkıntı var ama. Burada var bir tane. Daha bu işte döndürdüklerimin yavrusu. Şöyle bir tane de galacam var. Burada iki tane dönek yumurtası vardı arkadaşlar. Daha çıkmıyorlar. Çatlamış mı? Bilmiyorum ama. Burada bir tane baskı var arkadaşlar. Bu baskı dönekle aynı olması lazımken mayasız kaldı herhalde. Bilmiyorum ama bir tane de dönek yavrumuz var. Böyle de yavrularımız var. Burada kırmızı baskı yumurtası var. Bu yumurtaları atacağım zaten. Sonra nerede? Burada vardı, attım yumurta. Şimdi dönek buraya yumurtlayacak. Arap kelebek de buraya. Gene yumurtalarını kaydıracağım. Burada da kırmızı, kendi yumurtaları var kırmızı baskı. Kümesimiz şimdilik böyle arkadaşlar. Herkesin kümesi bereketli olsun.